Selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Çarşamba gününden videomu açıyorum. Arkadaşlar şu şapşıyı çekmek istedim. Allah'ım ya bu kadar şapşik olunamaz gerçekten. Balkona yıkadım çıkmasın diye şu kovayı koydum önüne. Normal bir kedi olsa, tekir olsa onun üzerinden atlar yere çıkardı. Ya kıyamam, çıkamıyor benim aşkım. Çıkamıyor mu anneciğim? Çıkamıyor, oradan pusuya yatmış kuşları izliyor. Kıyamam. Ben saatlerimiz kaç biliyor musunuz arkadaşlar? 2.30'a geliyor. Ha, gel aşkım gel. Gel annem. Çıkamadın mı balkona aşkım? Saatlerimiz 2.30'a geliyor arkadaşlar. Ben bir ton iş hallettim gerçekten. Bir de yıkadım. Dünkü o fırtınadan sonra ben camı kapatana kadar arkadaşlar bir sürü pamukçuk girmişti. O yüzden burayı da yıkadım. Şimdi burayı da kapatacağım. Buraya da çıkmasın. Çünkü düğümlerini yeni çözdüm arkadaşlar. İşim bitti. Saat 3 oldu arkadaşlar. Şurayı kapatayım şöyle. Sonra şuraları hallettim. Bugün o işimi hallettim. Havalar ısındı. Şöyle elbiselere geçtik. Arkadaşlar o kadar kolay temizledim ki size anlatamam ki neden daha önce almamışım ben bu Glink'i. Şimdi şu fırını temizlemek için şeyle bekliyorum yani böyle hevesle bekliyorum ama artık onu en son gidene kadar. Ben dün ne yaptım biliyor musunuz? Kemal dün ben sizle videomu çektim, kapattım. Hatta yüklemeye bıraktım onu. Böyle saat 12 gibi falan geldi. 12'ye geliyordu saat. Arkadaşlar. Sonra gelince dedi ki Esma hadi bir kahve içelim. Ben içtim desem de neyse dedim. Hadi ona da eşlik edeyim. Gecenin saat 12'sinde Türk kahvesi içtik ve tabii ki hadi uyu, uyuyabilirsen. Uyuyamadım. Gözümde dirhem uyku yoktu. O yüzden geldim buraya. Ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Saat 1.30'a kadar arkadaşlar. Ben buraya ilk geldiğimizde bu ankastre ocağının altına şuraları buradan su gidiyor diyor. Çünkü eğimi bu tarafa doğru vermişler. Burayı yıkadığım zaman su direkt buraya gidiyor. O yüzden ben buralara silikon çekmiştim. 3 çevresine de. Allah'tan şu tarafa çekememişim duvara yakın diye. Arkadaşlar sonra dedim ki olur ya eşya toplanacağı zaman yani eşya buradan gideceği zaman başında oluruz, olamayız. Ne olur ne olmaz. Bunu çıkartamazlar, uğraşırlar. Adamlara iş çıkartmayayım. Çıkartacağım diye ocağın başına bir şey getirirler falan diye arkadaşlar ben bu silikonu söktüm. Ama o kadar uğraştım ki size anlatamam yani. Ama keşke hiç yapmasaymışım. Hala silikon parçaları geliyor böyle elimi şey yaptıkça. Kaç kere sildim biliyor musunuz? Dün geceden itibaren. Yani dün gece kaç kere sildim? Sabah da buraları temizledim. İşte dolap üstlerini temizledim. Glintle.
Ya o kadar kolay temizlendi ki arkadaşlar. Onu sıktım. Bitkisel olduğu için diğer deterjanlarla da karıştırabiliyorsunuz. Bu sizi rahatsız edecek bir koku yapmıyor. Yani böyle hani deterjanı birkaç deterjan karıştırdığınız zaman sizi zehirleyecek kıvama getirir ya. Öyle bir şey olmadı. Cifle karıştırdım arkadaşlar. Önce onu sıktım. Sonra cif ve bulaşık teli. Bulaşık telimi süngerimin altına koydum. Elimle dokunmadım bile, inanın. Şöyle azıcık ovdum arkadaşlar, bezle sildim. Hiç oyalamadı. 10 dakika sürmüştür ya da sürmemiştir. İnanın çok kolaydı. Çok kolay bir şekilde temizledim. Bu tarafı da yaptım. Hatta dedim ki üzerine acaba peçete, poşet, herhangi bir şey örtsem de bu zamana kadar zaten niye öyle bir şey yapmadıysam mi? Giderken de toplasam mı dedim. Sonra dedim ki aman şurada zaten taş çatlasın 20 gün, 15-20 gün daha yemek pişireceğim. O kadar da kirlenmez. Tertemiz oldu. Bembeyaz. Yani şu dolabın üzeri gibi. Gerçekten yine söylüyorum arkadaşlar. Lütfen kendiniz uğraşmayın. <laughs> Uğraşmayın temizlikle. O kadar işinizi kolaylaştırıyor ki gerçekten. Direkt alın yani. Şimdi Ceylin'i bekliyordum. Ceylin gelse de onun yorganını da kaldırayım mı kaldırmayayım mı? En son dedi ki dün ben bugün de bununla yatayım da yarın bakarız demişti. O da arkadaşıyla gelecekmiş. Bir tık geç gelecek arkadaşlar. Onun yorganını yıkacaktım. Yoksa artık bugün de onunla yattım veya akşam atarım. Bilemiyorum ki. Yaparız artık. Bugün veya yarın. Onun yorganını kaldırırım arkadaşlar. Sonra akşama da arkadaşlar dolapta hazır şeyim var. Mantım var. Onu yapacağım. Mantı yapacağım. Yanına da bir çorba yaparım. Öyle. Ah bak kahvem yine bitti. Ceylin'e de dedim gelirken ekmeği de sen al. Bugün hiçbir yere çıkmıyorum. Ya şu silikonu çıkardım, o kadar mutlu oldum ki gerçekten kafam hep ona takılıyor biliyor musunuz? Gelip giderken bu ocağı çıkartamazlar, silikonu sökemezler. Bunu niye böyle yapmış derler, bana söylenirler. Ben başında olsam da olmasam da adamlar uğraşacaktı. O yüzden söktüm valla. Hatta dedim ki oynuyor mu acaba? Şöyle bir kıpırdattım, kaldırmaya falan çalıştım. Oynuyor arkadaşlar. Artık silikonlu hiçbir yerine tutmuyor. Rahat bir şekilde kaldırabilirler. Evet, şöyle mantımı çıkardım. Bu yine kolay mantıdan. Daha önce yapmıştım. Atmıştım buzluğa. Bunu hiç çözdürmeden arkadaşlar direkt suda haşlayacağım. Çorba yaptım. Mantımız var. Başka daha ne olsun? Şöyle bir salata yapalım. Sonra yoğurdunu ayarlayayım. Bu arada saatimiz 6.30 arkadaşlar. 7'ye 20 var hatta.
Kemal geldi işte, birkaç nakliye buldum ben. Bir grup var o Facebook'ta arkadaşlar. Oradan yardımlaşıyor işte, herkes bilgi ediniyor, birbirine sorular soruyor. Ben de işte genelde soru sorup cevap vermiyorum ama oradan yazılanları okuyabiliyorum. Orada önermişler birkaç nakliye firması. Oradan Kemal'i arattırdım işte. Birisi bakalım arayacak, haber verecek. Ankara'da asıl yeri. Oradan bir fiyat alacağız. Birisi 50 dedi, birisi 70 dedi. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gitti. Bizimle top oynarmış gibi oynuyorlar. Edirne'den buraya gönderdiler. Buradan tekrar Tekirdağ'a gönderiyorlar. Gerçekten top gibi bir oradan oraya atıyorlar, oradan oraya atıyorlar. Suyum haşlansın, sarımsaklı yoğurt yapayım.
İyi bebeğim ya, sen ne yapıyorsun?
Bir tane de ev buldum arkadaşlar. Ev 0, 3+1. Ve fiyat olarak şaşırttı beni. O yüzden bir şok oldum yani. Ev neredeyse bizim buradaki oturduğumuz fiyat arkadaşlar. Kemal arattırdım emlakçıyı. O mahallede genelde öyleymiş ama bize önerdikleri mahalleden bir tanesi. 0 olması, 3+1 olması daha ne olsun. <laughs> Sahile 5 dakika yürüme mesafesindeymiş. Kemal'in iş yerine de 5 dakika. Araçla 5 dakikaymış. Yürüyerek 10-15 dakika olsun hadi. Yürüyerek gitmez de bisikleti var. Bisikletini bir satayım diyor, bir satmayayım diyor. Kararsız. Tekirdağ biraz yokuşluymuş ya arkadaşlar. Biz de geçen sene Erikli'ye gittik ya görümcemlerle. Oradan gelirken Tekirdağ köftesi alalım da eve gittiğimizde Tekirdağ köftesi yapalım demiştik. Merkeze uğradık, Tekirdağ köftesi almıştık. O zaman görmüştüm Tekirdağ merkezi. Böyle yokuşlu mokuşlu bir yer merkez. Ana caddeler biraz yokuşlu. O yüzden bisikletle belki zorlanabilir Kemal. Bisikletini de çok isteyen varmış burada. Hatta bugün Kemal'i 3-4 kişi aramış arkadaşlar. Van'ın en güzel evinde siz oturuyormuşsunuz. Evinizle hani birisine söylediniz mi, anlaştılar mı diye. Bizim ev sahibinin planı farklı arkadaşlar ama. Yani burada bir şey varmış. Yani yalan değilse bize öyle söylüyor da bilemiyoruz tabii ki. Burada bir arkadaşı varmış, ona verecekmiş. Diyorlar, Kemal diyor ki nereden biliyorlar bizim nerede oturduğumuzu dedim. Belki benim takip edenlerden olabilir. Şöyle bunun hepsini yapsam mı acaba? Çok mu olur ki?
Çorbamın da altına yaktım. O da ısınıyor. Konudan konuya geçiyorum arkadaşlar. Bulduğum ilanı işte orada yaşayanlara, yani orada görev yapanlara attık. Sorduk, dedik ki hani nasıl? Birisi hatta o mahallede oturuyormuş. Hürriyet Mahallesi biraz çok merkezi bir yer ama fazlaca pahalı arkadaşlar. Yani ev kiraları bence o kadar fiyat hem fazlaca pahalı hem de yapı olarak eski binalar. Yeni binalar var, 40 bin lira kiraları. O yüzden hani biraz daha çevre mahallelerine bakıyoruz. İşte 100. Yıl, Çiftlik Önü. Oralar bir tık daha hem merkezi konumda ama yeni binaların ve kiraların biraz daha uygun olduğu bir yer. Onları attık. Liseler biraz uzak diyor. İşte şehir merkezi liseler biraz daha Hürriyet'te kalıyormuş. Yani varmış lise ama hani eğitim olarak önermiyorlar. Öyle arkadaşlar, araştırıyoruz yani, bir taraftan ev bakıyoruz, bir taraftan nakliye bakıyoruz. Nakliyeci soruyor mesela, sizinle aynı anda o tarafa aynı güzergah üzerinde ev taşıyacak olan var mı diyor. Yok dedik. Siz bulun dedik. Onlar zaten buluyorlar. Yoğurdum hazır. Karpuz keselim. Salata yapalım. O sırada şey haşlanmış olur. Mantı. Bir de salata yapalım arkadaşlar. Domates, soğan, biber, salatalık doğramayacağım. Belki maydanoz, dereotu doğrarım.
Bir daha söyler misin abi? Hoparlörü açtım, hanım da dinliyor.
Komutanım, o mahalle biraz iyi değil komutanım. Orası Aynen.
He.
Ama ben buralardan bakarım ben sizin için.
Ya sana zahmet.
2+1, 3+1 fark ediyor mu?
Ya şöyle 3+1 olursa güzel olur. 2+1 de geniş olursa olur abi.
Anladım komutanım.
Yani. Bir de
Çorumluyum komutanım bu arada.
Çorumlusun. Sıkıntı yok. Bugün çok konuştum Çorumlarla. Adem şey söyleyeyim. Bina da yeni olursa daha iyi olur. Çünkü yeni binalar deprem yönetmeliğine de uygun biliyorsun abi.
Evet.
Heh.
Ya şimdi Hürriyet Mahallesi'nde
Eyvallah kardeşim.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Ben ilk geldim korkarım buraya ayrı.
Evet, o bulduğumuz evin mahallesi iyi değilmiş.
He, 36, 36 77 miydi?
Çiftlik Önü mahallesi ama onlar da herhalde cadde cadde arkadaşlar herhalde.
36 77 miydi o bana verdiğin numara?
Evet, evet, evet. Ondan kirası uygun canım. Yani hem yeni yapı olup değil mi Kemal? Hem 20 bin hem 3+1.
Evet.
Ay, ay o gün kaldır.
Kaldırayım mı?
O gün biber kızartmıştım ya arkadaşlar. Biberler de karışık karışıkmış. Acılı, tatlılı. O gün kızarttığım biberlerde de acı varmış. O kadar güzel güzel yapmıştım. Zehir gibiymiş. <laughs> Yani yedim yine ama biraz dilim yanarak yedim. Bu da acı çıktı. Kemal'le bir yürüyüşe çıktık geldik arkadaşlar. Yemekten sonra mantı yedik. Yürüyüşsüz olur mu? Olmaz. Şimdi Jane'in yorganını atacağım. Hatta dedim ki Jane'le bunu acaba götürsek mi götürmesek mi? Çünkü o artık tekli yatakta yatacak. Normalde şu anda çift kişilik yatakta yatıyor ya. Bu da ona çok bir de çok iyi bir şey değil. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Görseliyle gelenin arasında dağlar kadar fark var. Görseli böyle pofuduk pofuduk bir şey görünüyor. Ama geldiğinde böyle bir şeydi. İade de etmedim. Evler kombili kullanırız diye. Ama bilemedim. Neyse yıkayayım kaldırayım. Yorgan yorgandır. Yıkayayım kaldırayım arkadaşlar. Evet, bir çay içelim artık değil mi? Evet arkadaşlar, geldik yine mekanımıza. Kolileri kapattık. Hurç da arkadaşlar, hurç büyük 3 yorganlık hurçtu. Aslında diğerleri de 3 yorganlık hurçtu ama ben onlara 2 yorgan koymuştum. Kolay poşetin içerisinde kolay girsin diye. Bu sefer unuttum. 3 tane yorgan koydum. Yani 3 tane yorgan değil ama 3 yorganlık şey koydum. 3 yorganlık battaniye, yatak örtüsü, yorgan, yastık, işte hepsi o hurcu doldurdu. Öyle olunca aldığım poşetlere sığmadı. Biz de onu pat pata sardık arkadaşlar. Pat pata sardık. Böyle pıt pıt pat pat pıt pat pat. Ben pıt pıt dedim mi pat pat dediler ama satılan yerde de.
Sonra onu da böyle etraflıca bantladık arkadaşlar. Yine diğer poşetleri yaptığımız gibi. O diğer yaptığım poşeti de bantladık. Kaldırdık. Onu da odaya kaldırdık. Çekeyim demiştim ama unuttum. Belki fotoğrafını eklerim. Kapağı eklerim belki. Öyle arkadaşlar. Onu da hallettik. Saatlerimiz 11.30. Yemeği geç yedik. Çayı geç içtik derken bu saat 11.30 ama şu an saat sanki 9.30 olmuş gibi geliyor bana. Dün de geç yattım ya, vücudum da artık herhalde geç yatmaya da alıştı. Baya böyle neredeyse bir haftadır falan geç yatıyor. Baya geç yatıyorum. Yatarken girsem de uyumam şey oluyor, geç oluyor arkadaşlar. Maya'ya bugün şey verdim. Sipariş çanta, taşıma çantası sipariş verdim. Bir de tıraş makinesi sipariş verdim. Makasla, çünkü beni çok zorluyor. Bir de böyle ucu küt makasımız yok. Hep de uçları sivri sivri, o kadar korkuyorum ki onu keserken aniden hareket edecek ki ediyor. İki kişi tutarak yapıyoruz. Bazen ben işte uyku sersemi yatıyor ya, böyle yuvarlanıyor ya yerlerde. O zaman uyku sersemi yanına yavaşça yaklaşıyorum, böyle bakıyorum şeyleri var mı, topakları var mı. O zaman böyle pek bir şey yapmıyor uyku sersemi olunca. O zaman da aklım çıkıyor, tek başıma yapıyorum ya, ucu makasın ucu sivri aniden bir yerine gelecek diye. O yüzden biz evde tıraş makinesi var ama tabii ki Kemal'in o tıraş makinesi. Bir de hayvanlara yönelik değil bu şey. Ben bir kere denemiştim şahsen. Böyle şurasında bir şey vardı, orayı alabilir miyiz diye. Olmadı. Onların tıraş makineleri farklı oluyormuş. Bir tane tıraş makinesi sipariş verdim. En azından böyle şey olduğu zaman popo kısmını falan tıraş ederiz diye. Arkadaşlar onları da verdim. Herhalde onlar da 2-3 güne kadar gelir. Böyle ev olmadı. O mahalle biraz şey mahalleymiş. Aslında mahalle iyi ama mahallenin de şeyleri böyle belli başlı yerleri varmış. Benim bulduğum evde o belli başlı şey olan yerlerdenmiş. <laughs> Ne kadar güzel açıklıyorum. Nakliyede büyük ihtimal olacak arkadaşlar. Arap bir fiyat verdi. Ama hani biz yani sormuştu adam işte buradan ekstra eşya götürecek olan var mı? Bizde götürecek yok ama çok gidecek olan var. Onları da yönlendireceğiz. Ballı Nakliyat diye birisi. Ankara'da yerleri bilmiyorum. Belki aynı nakliye ile ev taşıyan olmuştur. Geçen sene birisi ev taşımış, çok memnun kaldık diye gruba atmış. Oradan buldum. Bize de resimlerini atmış adam. Kemal'e resimlerini atmış. Bu şekilde sarıyoruz diye. Çok güzel sarmışlar gerçekten. Muhtemelen o olacak arkadaşlar. Kemal yarın yine konuşacak.
O olursa nakliye işimizi halletmiş olacağız. Geriye ev kalıyor. Onu da hallederiz inşallah. Birisi yazmış ya bundan önceki videoma ya da ondan önceki videoma. Her gün video yeniliyorum ya, hangisinde neyi bahsettim unutuyorum. Ev kiraları bahsettiğiniz yerde ev kiraları 30 bin yok şey demiş, pardon. Sizin evin değerindeki evler 30 bin lira, biraz ev zor bulursunuz demiş. Yani bakın böyle bile olsa bu böyle söylenmez. Yani hani insanın hevesini kırıyorsunuz böyle söyleyerek. Yani ne gereği var böyle? İnşallah bulursunuz deyin, umarım bulursunuz deyin, işleriniz yolunda gitsin deyin ama hani bulamazsınız da demeyin arkadaşlar. Yani kimse kimseye, sadece benim için değil, kimseye söylenmesin bu. Yani insanlar bir şeyler için uğraşıyor, hevesleniyor. Böyle söyleyince insanın ben ne kadar takmıyorum desem de hevesimi kırıyorsunuz mesela yani. Ne gerek var? Niye insanların hevesini kırıyorsunuz? Yapmayın böyle şeyler. Yani siz böyle yaparak bir yere varamazsınız ki. Kötülük de bir yere kadar arkadaşlar. Yani bunu kötülük olarak söylemiyorum tabii ama bu ve benzeri şeyler. Yani ne gereği var? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Yapmayın. İnşallah bulursunuz deyin. Yani ne var? Bunu söylerseniz sizden bir şey eksilmez. Değil mi? Sizden bir şey eksilmez ama beni mutlu edersiniz. Bakın sadece kendim için söylemiyorum. Yani hiç kimseye yapmayın bunu. Gerek yok. Yani siz öyle deseniz de demeseniz de evsiz barksız kalacak değiliz. Mutlaka bir ev bulacağız yani. Bu ben olayım, başkası olsun. Öyle arkadaşlar. <laughs> Bak aklıma geldikçe sinirlendim. Dün okudum, öyle çok takmamıştım ama bugün gün içerisinde aklıma geldi. Böyle ne gerek var arkadaşlar? Yani negatiflikle gerçekten bir yere varılmaz. Yani insanların hevesini kırmakla, onları mutsuz edecek yorumlar yapmakla veya böyle videoda değil de hani direkt karşılıklı sohbet ettiğim birisine de böyle onu aşağı düşürecek, onu aşağı çekecek şeyler konuşursanız yani bu sizin zararınıza gerçekten. Hani birine konuşursunuz, ikincisine konuşursunuz, üçüncüsü karşınıza çıkar bir şey söyler, kalırsınız öyle. Ne gerek var? Yani niye insanları üzüyorsunuz, kırıyorsunuz? Yapmayın yani böyle şeyler. Neyse arkadaşlar. <laughs> Biraz atarlandım ama Allah ama hak etti yani. Ne gerek var? Niye söylüyor yani öyle bir şey? Ben sizlere veda edeyim artık. Yarın günlerden Perşembe değil mi? Benim bu haftaki şeyim şeye gidiyorum ya, G5 masaja gidiyorum ya. O hafta sonuna denk geldi. Hafta içi dolularmıştı. Öyle birkaç gün gecikmeli olacak. Hatta bir tanesini radyo frekanslı bir şeydi. Paket aldım ya ben. Bu pakette 3 tane işlem vardı. Ona daha yeni başlanacak mesela. O nasıl bir şey hiç bilmiyorum. İlk defa deneyimleyeceğim ben de. Cumartesi hafta sonu. Bakalım ona gideceğiz. Ben artık videomu sonlandırayım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.